Üniversite sınavına son bir ay. Ne yapılması gerekiyor? Kendi üniversite sınav giriş tecrübelerimle bilgilerimi sizin için derleyeceğim. Naçizane bir video hazırlayacağım. Herkes distraction'dan bahsediyor. Distraction ne demek? Bizleri oyalayan şeyler. Ne mesela? Mesela bu. Bayılıyorum. Yaşım 35'e dayandı neredeyse. Hala her gün, her fırsatta ben bunu oynuyorum. Oynamayacaksın. Ama diyeceksin ki aman hoca niye oynamayayım? Çünkü ben oynadım. Ben üniversite sınavına hazırlanırken kampa gidiyorduk, kampa. Kamptan kaçıp internet kafelerde benim zamanımda Call of oynuyorduk. Çünkü bunu almıştık. Çünkü ne istediğimizi bilmiyorduk. Belki de öğrencilerin sıkıntısı biraz da budur. Ne istediğimizi biliyor muyuz? Nerede okumak istediğimizi biliyor muyuz? Hangi mesleği yapmak istediğimizi biliyor muyuz? Ve bu mesleği yapanlar aslında mutlu mu? Üniversite sınavını önümüzde belirecek bir kabus, bir sıkıntılı süreçten çıkarıp basit bir hale indirgememiz lazım. Üniversite sınavı aslında bir soru kümesi var, konular belli, bir çözüm kümesi var. Bunları birleştirdiğimiz yer. Ve siz zaten bir senedir, kimileriniz mezuna kaldı 2 senedir zamanınızdan ayırarak, cumartesi pazarlarınızı da feda ederek bu sınava hazırlanıyorsunuz. Ve bazı şeyleri yapıp yapamadığınızı hali hazırda gördünüz. Şimdi ne yapmamız lazım? İlk 40 soru matematik var, 40 soru Türkçe var, 20 soru fen var, 20 soru sosyal var. 40 soru Türkçenin 20'si kimsenin hala anlayamadığı uzun uzadıya koskocaman paragraf soruları. Bugüne kadar anlamadıysan konsantrasyonu oradan çek. Bir ay kala bu iş böyle çözülmez. Zamanda kitap okumadın. Zaten paragraf sorularına ben çok tartışırım. Doğru hazırlandığını düşünmüyorum. Dolayısıyla bu konuda netini arttırmam mümkün değil. Dil bilgisi kuralları kolaydır. Şuraya da kim milyonerde salak dil bilgisi yanlışım böyle video karış karış gelsin. Ha kolay diyor kendisi, 1 milyon kaybetti. Çok üzülebilirim. O sırada evlilik teklif ediyordum, sayılmaz. Benimle evlenir misin?
Evet.
<laughs> Ama benim de çok zayıftı. Bunu da itiraf edeyim. Dil bilgisine odaklanıp dil bilgisinden notunu yükseltebilirsin. Gelelim matematiğe. 40 soru matematik var. Nasıl olacak? Nasıl bitecek? En zor konu problem olmuş. Ne saçma bir problem olarak musluğu açtım kapadım, musluğu açtım kapadım, musluğu açtım kapadım problemini.
Musluğu açtım tıpasını taktım, musluğu açtım tıpasını taktım.
Ne yapacaksın problemlerde? Deneyeceksin. Hocaya bak nasıl bir mantık yürütüyor. Gerçekten deneyeceksin. 5 tane şık var değil mi? Ortadan başlayacaksın. Diyelim ki 10, 20, 30, 40, 50 cevaplar. 30 da deneyeceksin. 30 yetmedi mi? Arttıracaksın, 40'da cevap bulacaksın. Bunu gerçekten x'li bir denklem yapıp 135 dakikalık bir sınavda 120 soru çözmeye çalışırken çözümlemek imkansız. Birçok soruyu ben deneyerek yerine koyarak yapıyordum ve gerçekten hızlı bir şekilde sonuçlara ulaşıyordum. Geometri matematikten aslında çok bağımlı gibi gözüken ama bağımsız bir açılar, üçgenler. Bu konuda pratik lazım. Pratiğiniz olursa geometride özellikle açı ve üçgen konusu bitmişse geri kalan her şey gelir. Çünkü bütün kare, dikdörtgen, diğer her şey 2 tane üçgendir. Beşgen 3 tane üçgendir. Bunların birleşim halidir.
Bu mantıkla yaklaşırsanız geometrideki soruları da çözebilirsiniz. Burada geometride bir ders almak faydalı olur. Niye bunu söylüyorum? Ben geometride hiç net yapamıyordum. Yani matematikte 30 soruda 25-26 net yaparken geometride 2 netim vardı. Allah razı olsun, bak hocanın adını da unutmuşum, ne kadar vefasızım ama aldı beni öğretmenler odasına götürdü. Oğlum dedi, sen matematikten bu kadar net yapıyorsun, geometriden niye net yapamıyorsun? Otur bakayım yanıma, çöz dedi. Yanımda teker teker 3-5 tane trik gösterdi. Burada böyle soru görürsen şunu çizeceksin. Şu soru göreceksen şunu çizeceksin. Sizin hocaya ihtiyacınız var mı? Yok. Benim zamanımda bu kadar YouTube videosu yoktu. Neyi çözemediğinizi bir rehber hocasının veya bir dershane hocasının size söylemesini beklemeyin. Denemeleri çözüyorsunuz. 120 soruda 100 net yaptım diyorsunuz. Sonra bir kenara atıyorsunuz. Hiçbir işe yaramıyor ki. Hazırladığınız, harcadığınız 2 saatin emin olun size hiçbir faydası yok. Sizin için önemli olan kısım yanlış yaptığınız kısım. Bakmanız gereken kısım yanlış yaptığınız kısım. Ama genelde öyle yetiştiğimiz için kendimizi sıvazlıyoruz. Aferin bana ne güzel netler yaptın. Hayır, onlar önemli değil. Denemenin amacı yanlışları yapmak, yanlışları bulmak, o konulara odaklanmaktır. Her gün bir deneme çözün ama 3 deneme çözmeyin. Bir tane deneme çözün. O denemedeki yanlışlarla ilgili bütün gününüzü geçirin. Günü kapatın. Bu 3 tane deneme çözmekten çok daha faydalı olacaktır sizin için. Bazen bir tereddüt anı yaşanıyor. A diyorsun, sonra diyorsun ki acaba C mi? Bununla ilgili istatistikler de var. Bilinçaltı denilen bir şey var. Eğer çok emin değilsen ilk işaretlediğin şıkkı asla değiştirme. Fen bilgisi karşınıza çıkacak. 20 tane fen bilgisi sorusu var TYT'de, sonrasında AYT'de ve konular çok geniş. Artık son bir ay kaldığına göre fizikteki kompleks konuları, dalgalar olabilir, manyetizma olabilir, bir kenara bırakın. Güçlü olduğunuz yerlere bakın. Çok zor bir konuyu bir hafta harcayıp öğreneceğinize basit yerlerden nasıl daha fazla net yaparım diye tartışın. Son düzlükteyiz. Yeni bir konu öğrenip orada kendimizi geliştirip ileriye götürmek için yeteri zamanımız kalmadı. Üniversite sınavı zekayı ölçmez. Sizin bir problemi çözme yeteneğinizi, öğrenme gücünüzü ve aslında istikrarınızı, direncinizi, sabrınızı ölçer. Önünüzde nasıl çözülmesi gerektiğini bildiğiniz bir problem varsa ve bunu çözüyorsanız bu sizin zeki olduğunuz anlamına gelmez. Takdir edersiniz ki Galatasaray'da okudum. Galatasaray Üniversitesi'nde okudum. Çok dereceli arkadaşlarım vardı. Kendim de dereceliler yaptım. Ama hepsi çok zekidir diyemeyeceğim. Çok zekiler de vardı. Bana göre çok salaklar da var. Çünkü zeka tek bir ölçütle, tek bir sınavla ölçülebilecek basit bir şey değil. Kimisinin duygusal zekası fazladır, kimisinin analitik zekası fazladır. Yani kendinizi üniversite sınavına hazırlanırken Ben zekiyim çözüyorum, ben aptalım çözemiyorum, ben salağım çözemiyorum diye ayrıştırmayın. Ama amacınız olması lazım. Eğer gerçekten motivasyonsa sıkıntınız, yani yeteri zamanı yaratamıyorsunuz, Instagram'da takılıyorsunuz, Snapchat'te kaydırıyorsunuz, TikTok'ta kaydırıyorsunuz. Demek ki motivasyonunuz yeterli değil. Anne babalarınız sizin gideceğiniz üniversiteyle aslında ne kadar push etse de ilgilenmiyor. Böyle avukat ya da doktorun oğlu kızı değilseniz, sizi doktor ol, avukat ol, mühendis ol diye çok fazla bastırmıyorlarsa aslında ilgilendikleri şey sizin başarılı olmanız, mutlu olmanız, yarın öbür gün kendi ayakları üstünde durmanız. Bu yüzden sizi push ediyorlar. Ama sen zaten bunu hissetmiyorsan çalışacak motivasyonu bulamıyorsun. Bulamadığın için de aslında geleceğine doğru bir zarar veriyorsun. Dediğim gibi üniversite sınavı aslında sadece bir anahtar. Bu anahtar sizi kimi seviyeler için Boğaziçi'ne, kimi seviyeler için Galatasaray'a, kimi seviyeler için Yıldız Tekniğe, kimi seviyeler için Anadolu Üniversitesi'ne, kimi seviyeler için Diyarbakır'daki bir üniversiteye, Karadeniz Teknik Üniversitesi'ne veya vakıf üniversitelerinin %50 burslu alanlarına taşır. Bu mühendislik olur, tıp olur, hukuk olur, diyetisyenlik olur, fizyoterapi olur. Aslında önemli değil. Önemli olan sizin ne istediğinizi bulmanız. Çünkü ne istediğini bilirsen daha çok emek vereceksin. Daha çok emek verirsen daha çok başarılı olacaksın. Lütfen bu videoyu izledikten sonra ne istediğinizi kendinize sorun. Bunu size ne ben, ne hocalarınız, ne anneniz, ne babanız, ne sevdikleriniz, ne kimse söyleyemez. Sizin şurada hissetmeniz lazım. Ben şu olmak istiyorum. Ben acaba şu mu olmak istiyorum? Çünkü yaş 18, 19, 20. Artık yavaş yavaş kendi sorumluluklarınızı almaya başlayacağınız yaşlara doğru geliyoruz. Şurada yapacağınız son bir aydaki yatırım sadece kendiniz için. Bunu asla unutmayın. Biraz dişinizi sıkın. Distraction'lardan, işte PlayStation olsun, Instagram olsun, sosyal medya olsun, bunları akıllı kullanacağınız bir sisteme doğru gelin. Kimseye demiyorum saksı gibi yaşayın, hayattan hiç keyif almayın. Bir ay boyunca verimsiz bir şekilde test çözüp başarısız da olabilirsiniz çünkü. Odak noktanızı şurada vereceğiniz son bir aya ayırırsanız göreceksiniz ki üniversite sınavında son bir ayda %10, %15, %20 artışları yakalamak aslında hiç de imkansız değil. Kafanızda basitleştirin. Basitleştirirseniz görürsünüz ki yapabileceksiniz. Üniversite yıllarında bir öğrenci derste uyuyor. Hoca da tahtaya hiç çözülemeyen bir denklem yazıyor. Göstermek için. Çocuk tabii akşam vakti görüyor, tahtaya not alıyor ödev diye düşünerek. 2 gün boyunca uğraşıyor ve hiç kimsenin çözememiş olduğu bir problemi çözüyor. Kendinize bu çok zor, bunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum, bu benim için fazla diye motive ettikçe tabii ki yapamayacaksınız. Kendinizi böyle dibe doğru indiriyorsunuz. Ama ben yaparım veya bu yaptıysa ben de yaparım diye bakarsanız olaya göreceksiniz ki yapacaksınız. 2-3 milyon aday yarışacak. Doğru düzgün 100-150 bin iyi üniversitelerde, iyi bölümlerde kontenjan var. Maalesef sistem yarıştırmak zorunda.
Ama düşünün ki bu insanlarla zaten bir ömür boyunca kariyer yollarınızda bir yerlerde çalışırken zaten yarışacaksınız. Bu ilk yarış. Sonrasında da geçebilirsiniz ama ilk etapta güzel avantajlar kazanmanın faydası tabii ki olur. O yüzden hadi sıkın dişinizi, biraz çalışın. Başka bir videoda görüşeceğiz. Bu arada kanalda Beyin Bedava ve Akademinin İçinden adlı seriler var. Orada benim birçok üniversite hocasıyla yaptığım röportajlar ve hangi bölümler daha iyi, nasıl çalışılır gibi değişik videolarım var. Oradan da takip edebilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.